Arkadaşlar herkese iyi günler. bir Ağustos itibariyle Toyota fiyatları açıklandı. Evet, bu fiyatlara alınır mı diyecek olursanız tabii ki tercih sizin olacaktır.
Ayrıca belirtmek istediğim arkadaşlar,
Toyota'nın maalesef Ö T V muafiyetli de satış listesinde aracı kalmadı. Yani bu tabii ki konumuz Ö T V muafiyetli araçlar değil ama bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Evet, sözü fazla uzatmadan Corolla'ya geçecek olursak arkadaşlar fiyatlar şu şekilde.
Manuel viteste satılan başlangıç paket bir nokta beş Vision paket beş yüz otuz dokuz bin dört yüz elli T L oldu. bir nokta beş otomatik vitesle satılan Toyota Corolla beş yüz altmış üç bin yüz elli T L oldu. Dream paket ise beş yüz doksan altı bin üç yüz elli T L, otomatik Dream paket ise altı yüz yirmi bin yüz T L. Flame Multidrive S otomatik olan altı yüz elli dokuz bin dört yüz elli T L. Flame X-Pack Multidrive S altı yüz doksan altı bin yüz T L ve en full paket olan Passion X-Pack Multidrive S ise yedi yüz elli üç bin yüz T L'ye ulaşmış oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkesin gönlündeki otomobil olması dileğiyle kalın sağlıcakla. Herkese iyi günler.